Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Bugün çok harika bir yazma ile geldim. Çok hoş yazması var. Örneği de o kadar hafif ve basit. Şimdi yazmanın örneğini göstereyim. Sonra yapılışına geçeceğim. Yazmamın örneği bu şekilde arkadaşlar. Çok şirin, çıtı pıtı. Herkesin yapabileceği bir örnek ve renk renk. Yazmanın içinde ne kadar renk varsa kullanmaya çalıştım ve çok hoş oldu. Şimdi sizin karşınızda tekrar bir çiçek, bir yaprak yaparak devam ettireceğim. Şimdi ipimizi tutarak şuradan başlıyorum. İpimi bağladım ve diğer zürafaya tekrar bağlayıp geri geliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar abone olabilirsiniz. Ücretsizdir. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Şimdi küçük bir kirpik bırakıyorum. Tekrar bağlıyorum üstten. Sonra aşağı iniyorum. Araya iki tane boş kirpik bırakıyorum. Bu örnek çok hoş arkadaşlar. Eğer üzerinde durarsanız 2 günde bitebilir. Şimdi yaprağımız şu şekil. Şimdi aralarını tamamlayacağım ve çiçeğe geçeceğim. Buraya 3 tane indi bindi denen bir örnek var. Onu koyuyorum.
Yapımı çok zevkli ve çok basit ve güzel oluyor. 3 tane de boş zürafayla örneği bitiriyorum arkadaşlar. Yaprak ve arası tamam. Bu kadar. Şimdi de çiçeğini göstereceğim. Şimdi ipi tutuyorum. Burada boş bıraktığım zürafanın ucuna bağlıyorum. Buraya bir küçük kirpik bırakacağım. Tekrar bağlıyorum. Şimdi yine bir küçük bir kirpik. Şu anda bu şekilde. Sonra diğer boş kirpiğe atlıyorum. Küçük bir kirpik bırakıyorum oraya. Geriye geliyorum. Ve tek yaptığım kirpiğin üzerine geri gelerek onu bağlıyorum. Şimdi bu bağladığım köprücüğün üzerine aynı kirpik işlemini tekrar yapıyorum. İşte bu şekilde çiçeğimizin yarısı tamam. Şöyle görünür. Sonra aşağıya iniyorum. Diğer kanadını da yapıyorum çiçeğin. Çok basit ve çok hoş. Çok güzel. Hızlıca bir yazma yapmanız gerekirse yapabilirsiniz. Bundan takabilirsiniz.
İpini kesiyorum. İşte bu şekilde arkadaşlar. Biraz şurası uzun oldu ama düzelteyim. Araya da bir tohum koyarak örneğin özelliğini tamamlıyorum. Bugünkü örneğimiz bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Önce kenarını da göstereyim. Şu şekil. Sonra beyaz yerde göstereyim. Sonra da tersinden şöyle. Örneğin bu şekilde arkadaşlar. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.